Efendim Aruşka'yla Bestami'yi gezdirdikten sonra çok güzel de sokak röportajı oldu efendim. İnsanlarla Sibel Baysal halkın içinde diyerekten. Evet, çok güzel oldu. Şimdi efendim BaysalTV mutfağından ne varmış efendim? Hemen burada kanat var efendim, görüyorsunuz. Merhabalar Küründen Madi'den hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Tabii Amerika'da efendim şu anda sabah, burada da akşam. Ondan dolayı sevgili Küründen Madi'den Amerika'da ikamet ettiğinden dolayı efendim burada akşam, orada sabah oluyor. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Nikol Uras. Evet. Burada efendim kanat var. Ne kadar güzel. Görüyorsunuz efendim, sanki ızgaradan mangaldan çıkmış gibi. Afiyet olsun canım. Ondan sonra burada ne var? Arnavut ciğeri var. Laura'cığım hoş geldin. Lavinia hoş geldin. Burada Arnavut ciğeri var efendim. Burada salata var. Salatayı özellikle maydanoz koymadım. Bugün de böyle yapayım dedim. Ne var salatamızda? Domates, soğan, sumak, ondan sonra limon, tuz, yağ. Burada ne var efendim? Biberiye turşusu. Bayılırım. Bayılırım buna. Çok seviyorum. İnşallah arabam tamirden çıkar da efendim. Bu Ankara'da çubuk var, çubuk. Çubuk barajı olarak geçiyor. Bu turşular orada çok meşhurdur. Allah izin verirse oraya gittiğim zaman tabii ki alacağım Lavinia. Oraya gittiğim zaman efendim şey yapacağım. Bidonla alacağım böyle karışık. Karışık. Ankara'nın yazarsanız Google'ye çubuk turşuları meşhurdur efendim. Burada da ne var efendim? Burada da cacık var. Görüyorsunuz. Cacık. Burada ne var efendim? Hemen tabii ki şöyle koyalım. Bunlar da Aurora'yla Bestami'nin. Yoruldular efendim. Gel Bestami. Gel. Arkadaşın ne oğlum? Arkadaşın ne? Ön dişlerin küçük ya oğlum. Aferin. Aurora sen de gel.
Yok, ben özellikle sulu yaptım. Küründen madiden cacığı canım. Ha. Aruşka sen de gel kızım. Gel. Gel annem. Kurban olsun anne sana. Ha. Sen de burada, ha buraya koyuyorum. Ha dur. Bir tane koydum. Dur Bestami. Şimdi şunu da Aurora'ya koyalım. Ay! Elimi ısıracaktı lan. Geri vites. Gelsin ki burada. Gel. Arka dişinle. Evet, Aurora da orada yiyor efendim. Arka dişinle ye. Arka dişinle. Şuradan peçete alayım efendim. Elimi sileyim. Evet. Ondan sonra yıkayacağım zaten. Evet efendim. Gezme çok güzel oldu. Turumuz çok güzel oldu. O kadar insanlarla hoş geldin Yasmin'cim. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Bestami hızlı yiyor işte. Günnur'un da kedisi var bir tane. Aynı Bestami'ye çekmiş. Ondan dolayı hızlı yiyor bu Pekines cinsleri. Aurora öyle değil efendim. Aurora kibar yiyor. Aa, bu da burada hemen yuttu. İş tarzları öyle. Nerede kalmıştım? Ne anlatıyordum efendim ya? Ha, çok güzel <laughs> köpeklerimle güzel bir gezme oldu efendim. Ondan sonra halkla iç içe sohbetler, muhabbetler oldu efendim. Bir de şunu söyleyeyim efendim. Video yükleniyor zaten. Normal video olduğu için geç yükleniyor efendim. Bir Suriyeli bir vatandaş gördüm. Lalü. Bir bluz giymiş efendim. Zaten yüklediğim videoda YouTube kanalımda görürsünüz efendim. Arkadan gacı zannettim. Baktım, ondan sonra Arapçayla konuştum kendisiyle. Üstünde de şey vardı. Ulu Önder Atatürk'ümüzün, Türkiye Cumhuriyetimizin efendim bayrağı, ay yıldızlı bayrağı vardı. Artı bir de yanağında da yine şey vardı. Türkiye Cumhuriyeti al yıldızlı bayrağı vardı efendim. Evet. Bir hanımefendi vardı, yanında çocukları. Gayet güzel. Anlatmayayım, izlersiniz efendim, izlersiniz. Evet. Yükleniyor. Yüklendikçe zaten bana abone olanlara düşecektir illaki efendim. Oradan da izlersiniz efendim. Evet, Aurora görüyorsunuz şu anda kibar yiyor. Bu da 7. Şimdi biraz aradan zaman geçtikten sonra ne vereceğim efendim? Tabii ki Günnur hanımefendinin göndermiş olduğu refleks mamayı bir kutusunu ikiye böleceğim. Kuru refleks mamayla karıştırıp ondan sonra vereceğim. Ama şu anda tavuk yediler. Bir saat sonra vereceğim efendim. Evet.
Tekrardan söylüyorum. Günnur hanımefendinin de kesesine bereket. Hiçbir zaman köpeklerimi her zaman destekçisi efendim. Evet, bugünlük bu kadar. BaysalTV mutfağında internet kopukluk yaptığından dolayı ben de geldim salonda çektim efendim videoyu. Bu videoda YouTube kanalım Baysal TV'ye atılacak. Kim demişti beni al? Lavinia demişti. Tamam Lavinia, burada mısın? Buradaysan buradayım diye yaz ivedilikle, yoksa videoya son vereceğim. Canım Lavinia'cığım. Ha, evet, Lavinia'yı da alalım. Belki bir şey söyleyecek. Heh. Hoş geldiniz sevgili Lavinia hanımefendi.
Selam, selam. Hoş buldum.
Bu arada bir yayın açmıştınız. Tekrar burada hazır bana gelmişken tekrardan geçmiş olsun dileklerimi ve Allah'tan acil şifalarımı diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Hastanıza.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Akrabam kanser. Kızım da bacağını kırdı. O sorun değil. Onlar hepsi hallolur. Yalnız benim hakkımda çok çirkin şeyler söyleniyor. Ben sizi 4 senedir takip ediyorum. Değil mi Sibel Hanım?
Doğrudur ama hadi penis alıkma ki.
Yok yok, hayır. Ben size hiçbir zaman terbiyesizlik yapmadım.
İsim de vermeyelim. İsim de vermeyelim sevgili Lavinia.
Yok yok, asla asla.
Hı hı.
Benim hakkımda biraz kötü şeyler söylenmiş. Bir video izleteceğim izin verirsen. Ses kaydı.
Yok, burada izletme, bana özelden at.
O zaman yok. Özelden de atmam. Buradan izletmek istedim. Çünkü gelmiyor o şahıs. Ben o şahısı çağırdım. Şahısı kendini aradım da açmıyor da. Kendim yayını açtım. Malum şahıslar.
Lavinia, sana söz veriyorum. Sen yayın aç. Hoş geldin Şengül abla. Sen yayın aç, ben geleyim, onu kanalıma yüklemeyeyim. Orada göster.
Tamam.
Tamam canım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama az önce sana dedim gel bir şey dinleteceğim. Gelmedin.
Ben işte köpekleri çıkarttım ya, gördün ya.
Ha ha, tamam oldu. Tamam.
Hı hı. Tamam, sen yayın açtığında ben geleceğim, o orada kalacak.
Tamam.
Ben biliyorsun kimsenin yayınını, videosunu kanalıma yüklemiyorum Lavinia.
Tamam. Onu dinlemeni istiyorum ama.
Biliyorsun bunu. Tamam. Tamam.
Benim hakkımda yapılan bir şey.
Tamam canım.
O zaman şimdi kapatıyorum.
Tamam.
Açayım mı?
Hemen aç, hemen geliyorum.
Tamam.
Hemen aç, geliyoruz.
Tamam Sibel'cim.
Geliyoruz.
Tamam.
Hadi öpüyorum canım benim.
Evet. Hanımefendi ne kadar anlayışlı efendim, gördünüz. Çünkü biliyorsunuz efendim, ben yapmış olduğum yayınları YouTube kanalıma atıyorum. O kadar da mücadele ediyorum, emek sarf ediyorum. Bundan dolayı Lavinia hanımefendi de gayet anlayışla karşıladı. Tabii ki ben söz verdiğim gibi yayın açtığında gideceğiz efendim. Ben ve sevgili hayranlarım. Evet, hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olalım.